Endoskopik teknikler boyun fıtıkları için de günümüzde kullanılan cerrahi tekniklerden biridir. Bunu boynun ön tarafından ya da boynun arka tarafından gerçekleştirmekteyiz. Özellikle de boynun arka tarafı daha sık kullandığımız bir yöntemdir. Bu hastalar için çok avantajlıdır. Boynun arka tarafı cerrahi için seçildiğinden dolayı boynun ön tarafındaki dokular hiçbir şekilde temas edilmediği için bunlardan kaynaklanacak risklerden korunmuş oluruz. Boynun arka tarafından gerçekleştirdiğimiz cerrahi ile disk sinirleri sıkıştıran disk dokusu rahatlıkla çıkarılabilir. Kesimiz yaklaşık 7 mm'dir ve 4.1 mm'lik bir boşluktan bu ameliyat sonuçlandırılır. Fıtık dokusu çıkarılarak sinirler rahatlatılır. Bir kafes boyun kemikleri arasına herhangi bir implant konmadığı için boyun hareketlerinde bir etkilenme olmaz ve boyun hareketleri eskiden nasılsa ameliyat sonrasındaki dönemde de aynı şekilde devam eder. Endoskopik yöntem bel fıtıkları için olduğu gibi boyun fıtıkları için de günümüzde en güncel cerrahi tedavi tekniklerden biridir.